Doğa, benim dişimin çürümemesi için ne yapmam lazım kızım? Ne yemem lazım?
Sen limonun dişini gördün mü bu arada?
Et, çorba, yumurta ve neydi?
Başka? Tamam. Marul falan diyordun.
Evet, marul, lahana, havuç,
Başka? Lahana. Tamam.
bir de şöyle çikolata yemek yok.
Başka?
Çürük dişlerimiz çok acır, sallanır, çekerler.
Ay ne başka başka ne yemeyeyim ben mesela? Çikolata başka?
Mesela şeker yememen gerekiyor. Bütün dişlerini çekerler çünkü.
Ha! Aa,
O yüzden yapmaman gerekiyor.
tamam.
O yüzden şimdi de bir kere şunu yapman gerekiyor. Şöyle yemek bitirdiğin zaman elma, lahana, marul yemek yiyeceğim kahvaltıdan sonra.
Tamam. Peki yatmadan önce ne yapmam gerekiyor?
Kırkıt ilacı, vitamin,
Başka?
Diş fırçalaman gerekiyor.
Diş fırçalamam gerekiyor.
Bir de diş.
Dişimi de yapacağım.
Evet. Bütün dişler gitsin lavaboya.
Tamam.
Ondan sonra karnını ağrarsa da kakanı yap.
Başka?
Benim ağrıdığı zaman yapıyorum ama benim gerçek ağrıdığı için arada oluyor öyle yemekten sonra.
Hmm. Çok iyi, çok yiyince mi oluyor acaba?
Az acıyor.
Oo.
Acımıyor, yanlış demişim. Sadece biraz sallanıyor sular. Ondan sonra biraz ağrıyor. Geçiyor.
Ha, ne güzel.
Ondan sonra biraz şöyle elma yemelisin.
Elma iyi mi peki yani? İyi mi geliyor?
Evet, iyi. Vücudumdaki şeylerle götürüyor.
Mikropları götürüyor diyorsun.
Evet.
Ama önce ne yapmamız gerekiyor elma yemeden önce?
Biraz su, biraz meyve suyu, vitamin meyve suyu, ballı meyve suyu, bir tane de ondan sonra yemelik şeyi, hap.
Tamam. Tamam. Elmaları hap.
Evet.
Hap olmasa da olur ya.
Hap vücudundakileri mikroplarla götürür aşağı burnundan nefesten buhara götürür.
Hmm, anladım. Tamam. Peki bunları ben uygulayacağım aynen senin söylediğin gibi.
Evet, hap da yemelisin. Biraz da su içsen gidecek kulüp diye.
Hı hı.
Tadı biraz güzel değil. Aslında ben sana Büyüyünce portakallı alabilirim. Yaban mersinli, elmalı.
Başka neli var?
Mandalina de vardır aslında.
Senin en çok sevdiğin meyve hangisi?
Elma.
Elmayı çok seviyorsun öyle mi?
Evet. Ama arada bitiremiyorum dilim böyle.
Sana en çok elmayı kim saklamış?
Dedemler.
Çok hoşuna gitti mi?
Evet, sürpriz.
Hazineyi gördün değil mi kocaman? Çok değil mi kızım?
Hangi hazinelere?
Aşağıda bulduk ya.
Evet.
Böyle karıştırıyorsun, karıştırıyorsun çıkıyor değil mi?
Annesine de gösterdi bugün.
Değil mi kızım?
Evet. Hadi sürpriz yapalım babama.
Ne sürpriz yapalım babana.
Söyledim ya diyor şimdi. Işığı kapatalım, bastır sürpriz yapalım.
Ama önce sofra toplansın, tamam mı? Tamam mı?
Konuşsun ben.
Tamam. Hadi bakalım.